Beni dertten nerede saldın? Şu gönlümü nasıl saldın? Öldün de ben amuldun. Güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor. Atam dedim satılmıyor. Akşam sabah Yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış Atam dedim atılmıyor Satam dedim satılmıyor Akşam sabah yatılmıyor Güzel bu nasıl sevdaymış Dünyamı başıma yıktın Anne hani evimi harap ettin Genç ömrümü sen tükettin Güzel buna dul sevdaymış Dünyamı başıma yıktın Hanevimi harap ettin Genç ömrümü sen tükettin Güzel bu nasıl sevdaymış Atam dedim atılmıyor Satam dedim satılmıyor Aksam sabah yatılmıyor Güzel bu nasıl sevdaymış Atam dedim atılmıyor Satam dedim satılmıyor Aksam sabah yatılmıyor